Geldim, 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 geldim.
E, çabuk geldin.
Gitmedim ki.
Başak'ın olmuş. Yani iyi görünmüyordu da.
Ya hayat işte, bir iyisin, bir kötüsün.
Hayır, yani yardım edebileceğimiz bir şey varsa o yüzden şey yap.
Yok yok, yani ben çok ısrar ettim ama ille de ben halledeceğim dedi. Yani sordum ama cevap vermedi.
İyi. Ne yalan söyleyeyim, işime geldi. Çünkü bir an önce yanıma geldin.
Ee, ben gitmeden önce bir şey söylüyordun sanki.
Seni gördüğüm an daha önce kimseyi sevmediğimi anlamıştım dedim.
Ben de biraz geç anlamış olabilirim belki ama... şu an seninle aynı yerdeyim.
Ve senden sonra da kimseyi sevemeyeceğime de eminim.
Ben de senin hayatımdaki son erkek olacağından eminim.
Sinan, hastaneden aradılar.
Ne oldu?
Dedemi akşam uçağına bindireceklermiş.
Fenalaşmış mı?
Ya bilmiyorum galiba yani yoksa niye böyle acele etsinler ki? Hafta sonu için konuşmuştuk.
Tamam, panik yapma hemen. Gidince öğreniriz.
Ya ben senden gelmeni rica edecektim ama yani önemli bir şey varsa da...
Tamam siz gidin, ben bekleyeceğim seni.
Tamam, dönünce arayacağım.
Tamam. Ay var bende bir uğursuzluk ama hadi bakalım.
Bu kadar çabuk göndereceklerini düşünmemiştim.
Doktorlar daha da kötüleşmeden naklin yapılmasını istedi.
Sinan Bey, Turgut Bey sizinle görüşmek istiyor.
Tabii.
Aynı anda bir kişiyi alabiliyoruz.
Nasıl ya? Dedem o benim. Niye ki?
Sinan Bey çıktıktan sonra girebilirsiniz.
Tamam. Çok korktuk size bir şey olacak diye. Ama çok şükür iyisiniz.
Ha, uzatmaları oynuyoruz işte. Biliyorum, günlerim sayılı. Evladım sandalyeyi alsana.
Yine de Allah'tan umut kesilmez.
Evet öyle. Ama ben bu illete yakalandığım günden beri her gece bir daha gözümü açmayacakmış gibi yummaya alıştım. İşte bu yüzden çok da umurumda değil. Üç günüm, beş günüm kalmış. Benim tek düşüncem ardımda bırakacaklarım. Rüzgar çok yalnız evladım bu hayatta. Kimi zaman kendi isteğinden, çoğu zaman da biz yanında olamadığımız için.
Rüzgar tek başına idare edebiliyor. Siz hiç merak etmeyin.
Bu senin gördüğün, benim gördüğümse başka. Ben yokken Rüzgar sana emanet. Rüzgar'ın bu hayatta senden çok güvendiği, senden çok sevdiği hiç kimse olmadı. Hatta ben bile.
Öyle demeyin Turgut Bey. Rüzgar size çok düşkün.
Diyeceğim o ki, Rüzgar ne hata işlerse işlesin, acemiliğine ver. Ne suç işlerse işlesin, görmezden gel. Ama onu hiçbir zaman yalnız bırakma. Senden tek istediğim bu.
Siz hiç merak etmeyin. Rüzgar yalvarsa bile artık onu tek başına bırakmam. Gözünüz arkada kalmasın.
Hanımefendi lütfen. Buyurun, şimdi girebilirsiniz.
Ne oldu, ne konuştunuz?
Vedalaştık.
O kadar mı? Başka bir şey söylemedi mi?
Başka ne diyecekti ki Rüzgar? Yani erkek erkeğe konuştuk.
Yok şey, e, ben merak ettim de hani öyle ne konuştunuz acaba diye.
Nakil işlemleri için bunların imzalanması gerekiyor.
Ayarlamışlar mı?
İmzaları teslim ettikten sonra bir saat içinde havaalanında olmamız gerekiyor. Eşyalarını da toparladık.
Ofisinizin yeri son derece merkezi. Zaten bir alıcı çıkmıştı. Ama siz bekleyin deyince durduk biz.
Hemen irtibata geçin lütfen.
Ee, sebebi özel değilse neden bu kadar acele ettiğinizi öğrenebilir miyim?
Çok sevdiğim birinin, yani en sevdiğimin paraya ihtiyacı var.
Hı. Anlıyorum.
O zaman iyi haberlerinizi bekliyorum. Tabii ki. Teşekkür ederim.
Dede, çok özleyeceğim ben seni.
Sen de benimle gel kızım. Senin için doğru olan bu. Gel.
Gelmeyeceğim. Sen iyileşeceksin, öyle geleceksin.
Kızım, insan sevdiğinin iyiliğini ister. Böyle yaparak herkesi üzeceksin.
Üzmüyorum. Bak, Sinan beni seviyor tamam mı? Beni yanında istiyor.
Yapma kızım. Yapma. Böyle, böyle yaparak herkesi üzeceksin. Kendini de Sinan'ı da yakma.
Dedeciğim, ben Sinansız yaşayamıyorum, anlamıyor musun?
Geç kalıyoruz efendim.
Kendine iyi bakacağına söz ver.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.